Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, neye dikkat etmelisiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Her açılımda şifa enerjisini artırabilmek adına his yüklemesi yapıyoruz. Kanalıma abone olup alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım, bu videoyu beğenip yorumlara evet yazarak enerjiyi de mühürleyebilirsiniz. Bugünkü his yüklememiz başkalarını ve kendinizi yargılamadan sisteme güvenme hissini bilmek ister misiniz? Başkalarını ve kendinizi yargılamadan sisteme güvenme hissini bilmek ister misiniz? Hayatınızın her bir alanına, her bir hücrenize ve dört inanç seviyenizin her birine niyet aldığınız andan itibaren yüklemesi yapılacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor? Buna bakalım. Volkanın ruhu olarak geliyor. İçinde patlamak üzere olan duygu ve düşünceler var. Bastırdıkça daha büyük bir basınçla daha çok dışa vurmak istiyor. Öfke ve sinir doğru orantılı olarak seni ele geçirebilir dedi. Onun için biraz sıkıntılı bir gün diyebiliriz. Evrensel enerji kartı da hayalden uzak gerçekçi yaklaşımlar, iyileşmek, şifalanmak ve şifalandırmak, zafer kazanmak dedi. Şu an hayatında istemediği gibi giden, istemediği şekilde gerçekleşen bazı durumlara karşı direnç gösterdiği bir süreçte diyebiliriz. İstediği şekilde oluşabilmesi adına kendini zorladığı bir süreçte ve sistemi zorladığı bir süreçte diyebilirim. Biraz öfke enerjisi yüksek, daha böyle gerçekçi yaklaşmaya çalıştığı bir süreçte ve zafer kazanmak istiyor. Değnek beşlisi burada sorunları kavga ede ede çözmekten bahseder. Daha çok böyle sistemin getirdiklerini kabul etmektense onları kabul edip böyle neler olacak ya da neler olması gerekiyor diye düşünmektense daha çok öfke ve kavga enerjisinde diyebiliriz. Bu birazcık böyle onu zorlayan bir enerji olarak geldi. İzleyin ve bekleyin dedi deniz atı ruhu. Aslında sistem ona kabul etmesi gerektiğini bazı şeyleri ve bu şekilde sistemin ona getirdiği güzel şeyleri fark etmesi gerektiğini öğütlüyor ama bu kişi öfke enerjisinden kaynaklı bu durumu göremiyor olarak geldi bugünün enerjisinde de. Şimdi ayrıntılı olarak bakarsak eğer, şimdi yaşadığı durumdan kaynaklı çok fazla zarar gördüğünü düşünen bir aklınızdaki kişi var. Kılıç onlusu geldi. Ciddi yaralar aldı.
Burada öyle bir şey ki kılıç onlusu artık bundan öte bir şey olmaz, yani bundan daha kötüsü yoktur denilen bir enerjidir aslında. Burada yakınlarından ya da sevdiği kişilerle ilgili bir sıkıntı yaşamış olabilir. Ya da çok umutlu olduğu bazı şeylerle ilgili istediği gibi gitmeyen bazı durumlar, negatif yönde olan durumlar onu zorluyor olabilir. Şimdi özellikle çok güvendiği, kale gibi sağlam gördüğü, bu huyu da olabilir ya da davranışı da olabilir, özelliği de olabilir kendinin ya da bir insan da olabilir bu duyguları hissettiği. Şimdi bu noktada artık ciddi bir karamsarlık içerisinde o yıkılmaz dediği kalelerin yıkıldığının farkına vardığı bir süreçte ama şöyle söyleyebilirim, hani düşersin de sonra ya bir silkelenirsin, hayır pes etmiyorum ben buradan döndürürüm bu işi dersin ya. Bu enerjilerde bugün ne kadar yara alsam da, ne kadar yıkılmaz dediğim kalelerim yıkılsa da ben o kaleleri tekrar inşa ederim dediği enerjide. Şifalanma enerjisi çok yüksek ama çok ciddi de yaralar almış diyebiliriz. Neden bu yaraları almış dediğimizde de büyücü kartı geldi, yalan ve anahtar. Şimdi burada aklınızdaki kişi bazı şeyleri gerçekleştirebilmek için biraz arka yollardan dolanmış olabilir. Yalanlar söylemiş olabilir, dürüst olmayan bazı davranışlarda bulunmuş olabilir. İsteklerini gerçekleştirebilmek adına bir çözüm arayışındayken bu çözümü kendi iç dünyasındaki çok da güzel bir destedir. Bu kalbin süzgecinden geçirmektense daha çok böyle negatif taraftan değerlendirmeyi daha kısa yoldan elde etmek için farklı yollar, çözümler bulduğu bir süreçten geçmiş. Ve bunun karşılığında yara alarak yaşamış ama artık toparlanmak istediğini ve şifalanmak istediğini söyleyen bir enerjide. Yakın gelecekte bu durum nasıl değişir, neler olabilir dediğimizde de ciddi bir pişmanlık enerjisine girecek aklınızdaki kişi. Burada yaptığı şeylerle ilgili ciddi bir pişmanlık yaşayacak. Zihni ve kalbi arasında gidip gelen enerjilerde olacak. Özellikle bu durum evlilik alyans kartı geldiği için sevdiği kişi olabilir. Evlilik varsa evliliği olabilir. Gerçekten böyle değer verdiği kişiye karşı yaptığı hatalardan kaynaklı bu durumun içerisinde olacak. Neden pişman? Bunu soralım. Daha da netleştirelim yaptığı hatayı. Bu kişi neden pişman? Ne yaptığı için pişman?
Asılan adam, sonuç, Kılıç Kralı. Şöyle, eyleme geçmemekten kaynaklı, arada bir sorun varsa, özellikle kalple, aşkla ilgili, sevgiyle ilgili bir sorun yaşandıysa eğer, bu kişi sorunları çözmek yerine daha çok kendini geriye çektiği, eylemsiz kaldığı bir süreçten geçmiş olabilir. Çözülemeyen sorunları çözmek yerine kendini böyle yalnızlığa, sessizliğe, eylemsizliğe doğru çekmiş ve bu durumda ciddi bir pişmanlık yaratmış. Pişmanlık şu anki enerjisi, yakın gelecekteki enerjisi pişmanlık olacak ama bunun sonucunda da yaptığı yanlışların farkına vardığı bir süreç onu bekliyor. Burada pişmanlıkla beraber bir şeyleri toparlayabilmek, aradaki sorunları çözmekle ilgili ne yapacağını bilemediği bir süreç yaşayacak yakın gelecekte. Bu durum size nasıl yansır bunu soralım. Buradaki öfke kendine öfke diyebiliriz. Yani buradaki öfke artık kendi hatalarına karşı, yaptığı şeylere karşı ya da birilerine inandıysa onlara karşı. Şöyle, ya burada sistemin getirdiği bazı şeyler var. Daha çok böyle bu kişinin manevi tarafına yöneldiği, daha böyle doğaya yöneldiği bir süreç oluşacak ve bu maneviyata yönelme durumu da size artı olarak gelebilir. Kart almayacaktım ama. Şöyle söyleyebilirim. Çok küçük adımlarla eyleme geçecek diyebiliriz. Çok küçük adımlarla eyleme geçerek bir şeyleri toparlamaya çalışacağı bir durumun içerisinde olacak ve burada size saygıyla ilgili bir yanlış yaptıysa, güveninizi yıktıysa, sizin direkt yani kişiliğinizi etkileyecek ya da güveninizi kıracak şeyler yaptıysa bunlarla ilgili pişmanlığını dile getirerek sizde saygı duyduğunu hissettireceği bir süreç olacak. Evet. Bugün enerjisinde aklınızdaki kişi bu şekildeydi. Şimdi bakalım siz bugün neler yaşayabilirsiniz ve nelere dikkat etmeniz gerekiyor günün enerjisinde. Yani şu an eylem, düzeltiyorum, iletişim gibi bir durumunuz yoksa çok fazla iletişime geçmemenizde fayda var. Çünkü bu öfke durumu biraz fazla ve size farklı şekilde yansıtabilir bu durumu. Şimdi bugünün enerjisine bakalım sizinle ilgili. Karga metaforu olarak geliyorsunuz. Kendi kötü huylarının farkında olmayan, nefsin peşinden koşan, hakikatten uzak olan. Evrensel enerji kartı özgürlük, sevgisi, kendi yoluna gitmek, hafif gerginlik, abartma eğilimi, tutarsızlık dedi.
Kutsal ruhla birlikte yeniden yaratın. Siz yeni başlangıçlara kendinizi çok ciddi şekilde kapatmışsınız diyebilirim bugünün enerjisinde. Sistem size farklı fırsatlar sunuyor, farklı imkanlar sunuyor ve siz bu fırsatları, bu maddi olarak da olabilir, iş hayatınızla ilgili de fırsatlar sunularak hayatınızdaki farklı alanlardaki sıkıntıları rahat geçirebilmeniz adına bazı imkanlar tanımlanıyor olabilir, tanınmış olabilir tılsımasıyla. Bu sizi mutlu edecek güzel imkanların olduğunu, fırsatların geldiğini söylüyor ama burada birazcık da şey var. Sanki bunu şu an görseniz de uygulamak istemeyen enerjilerde olabilirsiniz ya da göremediğiniz enerjilerde olabilirsiniz. Biraz tutarsız davranıyorsunuz. Evet, yeni başlangıç istiyorum derken bir taraftan da eskiye tutunup kalıyorsunuz. Kendi yanlışlarınızı çok fazla değerlendirmeyen enerjilerde olarak geldiniz ya da göremiyor da olabilirsiniz. Şimdi iki karga metaforu beraber geldi. Bir tanesi arkası, yani ikisi de birbirine karşı arkasını dönen enerjilerde ve bir tanesi de bize hakikaten uzak olunduğunu, diğeri de kutsal ruhla birlikte yeniden yaratım mesajı veriyor. Yani aslında baktığımızda şu iki kartla beraber bile şunu söyleyebilirim size. Sistem size diyor ki bak, kendini şifalandırman gereken yerler var. Bunları görmelisin. Bunları görmüyorsun. Bunları gör ve sisteme güven. Sistemin sana getirdiklerine güven. Yeniden yapabilirsin her şeyi. Bence bu günün şeyi bu size. Bugün bakın, dikkat edin bakalım karga falan görecek misiniz? Şimdi aktif enerjilere bakarsak eğer bugün nelere dikkat etmeniz gerekiyor dediğimizde Kupa Kraliçesi olarak sezgileriniz çok güçlü. Bunu gerçi ciddi söyledim ama bir dikkat edin bakalım etrafınızda bugün karga falan görecek misiniz? Sezgileriniz çok güçlü. Ve sezgilerinizle ilgili birçok şeyi böyle göz ardı ediyor olabilirsiniz. Duygusal bir yapınız olabilir. Eyleme geçmekle ilgili çok fazla böyle sabırsız enerjilerde olabilirsiniz. Yani size yapılan yanlışlar karşısında durup hak ettiğinizi almak yerine o sabredememe durumundan dolayı hemen eyleme siz geçiyor olabilirsiniz. Bugün enerjisini birazcık bu enerjileri dengelemeniz gerekiyor. Yani evet, barışmak istiyorsanız ya da birine bir zeytin dalı uzatmak istiyorsanız tabii ki uzatabilirsiniz ama kendi kul hakkınıza girmediğinize emin olarak bunu yapmanız gerektiğini söylüyor. Birazcık böyle süreci zamana bırakmanız gerektiğini ve acele etmemeniz gerektiğini söylüyor kartlar. Biraz duygusal olacak olabilirsiniz. Bilinçaltınız da sizi zorlayacak olabilir bazı konularda. Burada daha çok böyle duygusallığa kapılmadan, sezgilerinize güvenerek, sistemin getirdiği mesajları algılamaya çalışarak daha böyle güzel enerjilerde kalabilirsiniz. Şimdi bu durumun sebebi ne? Neden bu enerjilerdesiniz? Bu tutarsızlık da geldi ya, duygusal olarak kendi iç dünyanızda karmaşa var. Burada Adaletsizliğe uğradığınızı düşünüyorsunuz. Sevgi, aşk konuları ile ilgili. Aranıza giren üçüncü kişiler ya da aklınızdaki kişiyle aranızda böyle sıkıntılı kelimeler, birbirinizi üzecek can yakıcı sözler geçirilmiş olabilir ve buradaki durum size haksızlık yapıldığını düşünüyorsunuz siz aklınızdaki kişi tarafından. Bu yüzden de hem aşk duygusu çok fazla geliyor. Bir şeyler yapmak ya da düzeltmek istiyorsunuz ama aynı zamanda da adalet tarafını düşündüğünüzde de dengede olmak zorunda olduğunuzu düşünüp birazcık karmaşanın içerisinde kalıyorsunuz. Bu durum size neler getirebilir dediğimizde çok güzel geldi. Bazı şeyleri, bitirmeniz gereken şeyleri bitirebilmeyi öğreneceğiniz bir süreç olacak. Burada yeni bazı şeyler de öğrenecek olabilirsiniz ama benim daha çok hissettiğim yenilenme, yeni başlangıçlara karşı blokajlarınız varsa bunların sebeplerini anladığınız ya da hayatınızın daha güzelleşebilmesi adına bazı şeyleri bitirip geride bırakmanız gerektiğini fark ettiğiniz bir dönüşüm süreci size gelecek. Güzel geldi burası. Bugün bakın sistem size neler sunuyor. Sizin göremediğiniz ne? Çünkü burada güzel fırsatlar gelebilir. Sizi mutlu edecek fırsatlar gelebilir. İş hayatıyla ilgili de gelebilir buradaki fırsatlar. Buradaki durumu korkarak ya da bazı şeyleri net göremeyerek kaçırma ihtimaliniz olabilir. Buna dikkat edin. Özel hayatla ilgili de olabilir. Örneğin bir kişi size güzel bir teklifte bulunabilir. İşte bir görüşmek isteyebilir. Herhangi bir şey olabilir. Düşünmeden ya da çok böyle başka şeylere takılı kalarak değerlendirme yapmamaya, yani değerlendirin, öyle söyleyeyim. Cümleyi kuramadım. Yani burada farklı fırsatlar sunulacak size. İlla ilişki olmasına gerek yok. Bir arkadaşınızla oturursunuz, bir sohbet edersiniz. Ve o sohbette sizin aydınlanacağınız, farkına varacağınız farklı bir durum ortaya çıkabilir. Burada size sistem tarafından bir şey sunulacak bugün. Lütfen buna dikkat edin. Şimdi 1, 2 ve 3 olarak seçin lütfen. Biri seçen arkadaşlarım. İyileştirdiğiniz herkes sizi hasta edecek dedi. Çok fazla verici olma dedi size. Şimdi duygularınızı, kendinizi böyle gizleyen bir enerjide olabilirsiniz. Herkesi iyileştirmeye çalışırken kendinizin çok sağlam, çok iyi, çok huzurlu, çok mutlu olduğunu dışarıya yansıtıyor olabilirsiniz. Ya da başkaları üzülmesin diye hep bir maske takıyor olabilirsiniz. Bunu yapmamalısınız. Başkalarını düşünmektense önce kendiniz, kendi kul hakkınız, daha sonra başkalarını düşünme ya da iyileştirme aşamasına gelmeniz gerektiğini hatırlatıyor kartlar size.
İkiyi seçen arkadaşlarım, yolu yürümeye başladığında yol sana görünür dedi. Eyleme geçmekten, yeni başlangıçlar yapmaktan korkuyor olabilirsiniz. Çok fazla kontrolcü olabilirsiniz. Bunu birazcık hafifletmenizde fayda var. Kart da aynı şekilde bize kontrolcü olmaktan bahseder. Yardım etmekten bahseder. Burada çok kontrolcü olmamakta fayda var diyebilirim. Yani bir işe yelteniyorsunuz diyelim, bir eyleme başlayacaksınız, bir işe başlayacaksınız. Ama hep kontrol etme durumunuzdan dolayı işte çok fazla olumsuza yöneliyor olabilirsiniz ve bu sizin eyleme geçip yeni ve güzel şeyler elde etmenizi engelliyor olabilir. Şimdi üçü seçen arkadaşlarım, nereyi seversen orası senin dünyandır dedi. Sezgi ve net görüş kartı, ayrıntılar kartıyla beraber. Burada güzel şeylere odaklanmanızda fayda var. Sezgilerinize güvenmenizde fayda var. Ya böyle mesela sizin içinizden sezgi kartı da geldi ya. İşte şunu yaparsan çok daha güzel olacak, emin ol diye bir şey geliyor olabilir ama siz eskiye takılıp kalıyor olabilirsiniz. Ya da daha iyisi olmaz gibi düşünceleriniz olabilir ama sistem size diyor ki ya sen bir şeye adım at, sen iste, sen orayı zaten güzelleştirirsin. Adım atmaktan korkmayın. Sanırım genel bugünün şeyi eyleme geçmekten korkmamanız gerekiyor. Çok hafif bir korku evet güzel olabilir ama bu kaygı aşamasına gelip de sizin eylemsiz olarak oturup beklemenize sebep oluyorsa burada konu ister iş olsun, ister aile olsun, ister başka bir şey. Eyleme geçmediğiniz sürece hep başkalarının bir şeyleri düzeltmesini beklersiniz. Ve bu da karşı tarafın bilinç seviyesine göre değişir. Evet, belki kendi yolunda çok böyle güzel adımlar atarak sizin enerjinizi de etkileyebilir ama herkesin kendi yolculuğunda attığı adım, kendisine iyi gelen adım size iyi geleceği anlamına gelmiyor. O yüzden siz kendi hayatınızın kontrolünü siz almalısınız. Siz üstlenmelisiniz. Çünkü bu hayatta herkes kendi hayatının başrolü. Diğerleri hep figüran. Bu herkes için geçerli. Hayatımızda olan herkes için geçerli. O yüzden bunu unutmayın. Siz ana karakter olarak bir şeyleri belirlemezseniz, figüranları bırakırsanız kendi hayatınızın figüranı olursunuz. Size uyanları aldım, kabul ettim deyin lütfen. Uygun olmadığını düşündüklerinizi sisteme kaynağa iade edebilirsiniz. Başkalarını ve kendinizi yargılamadan sisteme güvenme hissini bilmek ister misiniz de his yüklememiz. Yorumlara evet yazarak enerjiyi mühürleyebilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.